Elimizde iki boy aynı şişeden var. Biri boş, biri dolu. Şu anda görmüş olduğunuz çocuklar bunun darası. Yani şişenin kendi ağırlığı. Bunu sıfırlayalım. Ve şimdi yerine dolu olanı koyalım. Dolu olanı gördüğünüz gibi bin beş yüz seksen üç. Bu içindeki brüt. Yani şişeyle ve su-, suyun ağırlığı. Şimdi burada darasını yazmıştık zaten. altı yüz üç. Bunun brütü bin beş yüz seksen üç. Bunun, bundan bunu çıkardığımız zaman geriye kalan dokuz yüz seksen bunun net içindeki olan suyun hacmidir.
Evet, e, şimdiki deneyimiz fen bilimlerinde havayı tartacağız. İlk olarak malzemelerimiz e, iplik, makas e, ve bant gerekiyor. Daha sonra üç tane de balon gerekiyor. Bu şekilde otuz santimetrelik e, bir tane cetvel gerekiyor. Ve ipi e, tam ortasına bağlıyoruz, yani on beş santimetreye bağlıyoruz. Evet, bu şekilde. Bunlar için hiçbir şekilde hava koymadığımız için ikisi de aynı şu şekilde. Aynı eşitlikte duruyor. Ben şimdi balonumu şişirip geliyorum. Şişirip geldim. Ben şu şekilde ucunu bantladım. Şu şekilde buraya bantlıyorum. Şimdi bakalım hangisi daha ağırmış. Evet, gördüğünüz gibi bunun içi boş olduğu için ama bunun içine de e, bildiğiniz gibi hava e, veriyoruz, yani nefesimizi verdiğimiz için bu şekilde daha ağır oldu. Şu şekilde. Evet, yani cetvel bu düzken bu şekilde yamuldu. Evet, bugünlük bu kadar da görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere havanın ağırlığının olup olmadığını deneyini yapacağız. Gördüğünüz üzere tam otuz santimlik bir cetvelim var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere eşit duruyor. Şimdi ise arkadaşlar içinde hava olmayan iki tane balonumuzu koyuyoruz şöyle. Şöyle yaptığımızda gördüğünüz üzere arkadaşlar eşit duruyor. Şöyle çevireyim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere eşit duruyor. Şimdi ise içi hava olana bakacağız. Hemen bakalım şöyle içindeki hava olana.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere azıcık da olsa içindeki hava dolu olan birazcık daha gördüğünüz üzere eğimli oluyor şurada. Yani havanın ağırlığını olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar deneyim bu kadardı.
Merhaba arkadaşlar, bugün içi dolu şişe, içi boş şişenin netine bakacağız. Şimdi ilk içi boş şişeden başlayalım. Tartımızı açalım. Açıldı. Koyuyoruz. kırk gram çıktı. Şimdi içi dolu şişemize bakalım. yüz kırk çıktı. Şimdi içi boş şişemiz kırk gram çıkmıştı. İçi dolu şişemiz de yüz kırk gram çıkmıştı. Neti ise yüz kırk ile kırk gramı çıkarttığımızda yüz gram kalıyor. Yani ikisinin neti toplam yüz gram oluyor. Bay bay.
Arkadaşlar bugün deney yapacağız sizlerle. İlk önce tartımızı açalım. Açtık arkadaşlar. Sonra boş tencereye koyalım. Gördüğünüz gibi kaç çıkıyor?
Bir yetmiş.
bir yetmiş çıkıyor. bir yetmişi buraya yazalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar suyu alalım. Bir suyu aldık arkadaşlar. Bunun içine dökelim. Kaç çıkıyor şimdi? bir, bir beş çıkıyor arkadaşlar.
Yok, şu an yanlış tarttı. İlk başta kaldırıp indir tencereyi. Hı hı.
iki yetmiş çıktı.
İki yetmiş.
iki yetmiş. iki yetmişten de arkadaşlar yüz yetmiş çıkardığın, çıkarınca yüz kalıyor arkadaşlar. Yani suyun ağırlığı yüzmüş arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.
beş yüz elli beş bu brüt ağırlık.
Tamam.
Bu dar ağırlık yani boş. iki yüz kırkmış.
Hı. Tamam.
Şimdi suyun ağırlığını bulmak için ikisini çıkarıyoruz. üç yüz on beşte suyun ağırlığı oluyor.
Hı.
Yani net ağırlık oluyor.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolu ve boşunu ölçeceğiz. Şimdi boşu ölçüyoruz. Ha, e, şimdi boşu seksen gram gördüğünüz gibi koyduk. Şimdi bir kilogram seksen gram çıktı. Evet arkadaşlar, şey, dara seksen gram, brüt de bir kilo seksen gram. Bunun da net ağırlığı bir kilogramdır.
Arkadaşlar bugün sizlerle havayı tartma deneyi yapıyoruz. Arkadaşlar otuz santimlik bir cetvelimiz var ve otuz santimlik bir ipimiz var. Bunları birleştirdiğimizde iki kollu terazi oluyor. Şimdi ise bunları tam uçlarına bağlıyoruz ve ne olduğunu görüyoruz. Şimdi balonlarımızı.
Gördüğünüz gibi yine eşit durdu. Çünkü ikisi de aynı ağırlıkta. Ama şimdi ise şişmiş balonumuzu koyuyoruz. Yani bantlıyorum. Ama şimdi gördüğünüz gibi şişmiş balonun olduğu yer alçak oluyor. Görüşürüz. Şimdi deneyimiz bitti.
Arkadaşlar bugün havayı ölçeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Biz arkadaşlar gördüğünüz gibi terazi var, el terazi. Ee, arkadaşlar eşit. Akşam biz balonları takacağız. Biz bunları takıp gelelim.
Evet arkadaşlar, bir baba yapıp geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşitler.
Evet.
Biz şimdi işte olduğu için şimdi bizim içine hava dolu bir balon koyacağız arkadaşlar. Balonumuzu getirsin.
Bu. Şimdi biz bantladık bu arada. Şimdi bunu tak. Evet arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar size bir sorum olacak. Sizce şiş, şişmiş balon mu ağır yoksa şişmemiş balon mu ağır? Bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şişmiş balon daha ağır. O yüzden şişmiş balon ağır cevabı. Ee, arkadaşlar şimdi size sorular soracağım. Ee, sorum. Balonun içinde ne var? Arkadaşlar bu kolay bir soru. Balonun içinde hava vardır. Ee, arkadaşlar üçüncü sorum. Bir kabın iç içerisinde boş bir ağırlık varsa ağırlığın adı nedir? Arkadaşlar ağırlığın adı e, daradır e, ve terazi çeşitleri. Ben tutayım.
Terazi çeşitlerimiz ne terazi, el terazisi, kilogram, başgül, dizilen tartı ve tonlu tartı ve yani
Yani katlar, kan, kantar.
ne kadardır? Evet. Evet, kantardır.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Merhabalar, bugün sizlere e, meyve tabak doluyken ve boşken kilogramlarını göstereceğim. O zaman başlayalım.
Bekleyelim. Evet, yirmi altı. Bu şekilde de yazdım. Şimdi, şimdi ise boşaltıyorum. Evet, şimdi boşaltıp geldim. Şimdi ise boşken ağırlığına bakacağız. Evet, boşken ağırlığı yok. Bu şekilde. Evet, bugünlük, bugünlük deneyimiz bu kadar da görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sıvılar nasıl ölçülür deneyini yapacağız. Arkadaşlar ilk önce boş kabı yani daramızı ölçelim. Şöyle gördüğümüz üzere arkadaşlar iki yüz dört çıkıyor. Hemen daraya iki yüz dördü yazalım arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar dolu olanımızı yani brütümüzü koyalım. altı yüz kırk iki. Hemen altı yüz kırk ikiyi de yazalım arkadaşlar. dört yüz otuz sekiz sıvının net miktarı. Arkadaşlar deneyim bu kadardı.
Arkadaşlar boş şişeyi tarttığımızda
Dur kaldıralım, sıfırlansın.
elli beş çıkıyor. Doluyken tarttığımızda yüz otuz beş çıkıyor.
Kaldır.
Arkadaşlar yüz otuz beşten elli beşi çıkarttığımızda hacmimiz seksen oluyor. Yani bu da suyun ağırlığı. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, iki tane şişemiz var. Şimdi boş şişemizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi altı yüz üç. Arkadaşlar bu altı yüz üç daradır. Şimdi ise içi dolu. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz, bin beş yüz seksen üç. Arkadaşlar bu da brüttür. Şimdi neti bulmamız lazım. Net dolu olan şişemizin içindeki sıvıdır. Onun için brütten darayı çıkartıyoruz. Net de dokuz yüz seksen çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere havanın kütlesi var mı yok mu ölçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir cetvelden bir terazimiz var. Gördüğünüz gibi iki tane eldivenimizin de kütlesi eşit. Şimdi ise biz bir balonumuzu takacağız. İçi dolu bir balon. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi balonumuz daha da alçakta. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.